Evet arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Ee, tekrardan başkent Kiev'den kucak dolusu sevgiler. Ee, tabii ki gene bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ee, amacım da burada e, gelecek olan arkadaşlara veya gelmek isteyen insanlara e, yardımcı olabilmek. Tabii ki e, şöyle söyleyeyim, artık hepimizin tabii ki canına tak etti bu karantina sürelerinin devamlı uzatılması, özellikle Türkiye'de e, ve başkent Kiev'de, burada yaşamakta olduğum Ukrayna'da ve Kiev'de e, karantina süreleri <clears throat> devamlı olarak değişiyor. E, ben de devamlı olarak e, videolar paylaşmaya çalışıyorum fakat e, tabii ki e, bu zaman geçtikçe insanları tabii bir sıkılganlığa e, sürüklemeye başladı. E, bu anlamda e, ben yine de e, burada e, gö- gördüğüm şeyleri, e, duyduğum bilgileri sizlere doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. E, özellikle gelecek olan arkadaşlar hiç olmazsa mağdur olmamaları açısından e, veya işte tatillerini erteleyebilirler veya geleceklerse de şunlara dikkat etmeleri gerekir diyerekten e, en azından insanları bilgilendiriyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. E, on altı on yedi Nisan'a kadar e, devam edecek olan karantina uygulamaları maalesef e, otuz Nisan'a kadar alınan bir kararla tekrardan Kiev'de otuz Nisan'a kadar çıkarıldı. Peki bu sadece Kiev için mi geçerli diye soruyor e, bazı arkadaşlarımız, e, bazı büyükler e, yazıyorlar bana. Tabii ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, Ukrayna'da vaka sayısı her ilde değişkenlik göstermekte ve bu değişkenlik göstermesine ba- paralel olarak da e, karantina uygulamaları e, askıya alınıyor veya devam ediyor veya e, tarihleri uzatılıyor. Bu şekilde e, farklı kurallar uygulanabiliyor. Ama şu bir e, gerçek ki Kiev'de şu anda otuz Nisan'a kadar karantina uygulamaları devam edecek. Tabii benim e, öngörüm bu Mayıs ayının ilk haftasına kadar devam edebilir. Çünkü e, otuz Nisan'dan sonra Mayıs'ın ilk haftası e, arkadaşlar Ukrayna'da biliyorsunuz e, Paskalya Bayramı var. E, Paskalya Bayramı da çok büyük bir bayram. E, çok büyük bir dini bayram. Bu amaçla insanların e, topluluklar oluşturmaması açısından özellikle e, buradaki halkı o günleri e, o hafta içerisinde e, mezarlık ziyaretleri çok fazla yapmakta. E, buradaki mezarlık ziyaretleri tabii ki bizdeki gibi e, kalabalık da oluyor ama orada insanlar bir de oturuyor, yiyor, içiyor. E, bayağı bir e, yemekli e, şekilde geçtiği için bu e, oturumlar topluluklar oluşacağı için de e, bunu da önlemek amacıyla e, insanlar e, tabii ki e, devletin almış olduğu kararlardan bir tanesi de otuz Nisan'a kadar ama benim tahminim Mayıs ayının ilk haftasında geçer diye düşünüyorum. Çünkü vaka sayıları şu anda on binle on yedi yirmi bin kişi arasında değişiyor arkadaşlar. Günlük vaka sayısı.
E, tabii ki bu Ukrayna için çok çok fazla. E, daha düne kadar vaka sayıları iki bin, üç binlerde gidiyordu, beş binlerde gidiyordu. Ama şu anda, e, on bin, yirmi bin arasında gidip geliyor. İşte on dört bin, on yedi bin, on dokuz bin kişi günlük vaka sayısı diye. E, bu sebeple, e, tabii ki önlem amacıyla karantina süresini şu anda otuz Nisan'a kadar uzattılar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, e, tabii ki sadece Kiev'de mi bu karantina uygulaması devam ediyor? E, benim almış olduğum haberlerde, duyduğum, e, yerlerden bazıları şöyle. E, turistik şehirlerden Lviv'de aynı şekilde karantina uygulamasına şu anda girdi. E, Kharkov, e, Odessa şehri, Jitomir, e, Vinnytsia, yani bunun gibi, e, özellikle genel şehirler, e, arkadaşlar şu anda karantina uygulamasına girmiş durumda. E, buraya gelecek olan insanlar tabii ki biletlerini de almışlarsa, her şeyini hazırlamışlarsa en azından tatillerini yine geçirebilirler, gelebilirler. Ama tabii ki, e, dışarıda ben mesela şu anda dolaşıyorum, kahvemi aldım, oturuyorum. Fakat tabii ki kapalı alanlarda oturma şansımız şu anda yok. Açık alanlarda oturabilirsiniz. E, gece kulüpleri arkadaşlar, e, normalde kapalı. Tekrar söylüyorum, yani gece kulüpleri kanunen kapalı. E, dediğim gibi kapalı alanlar kapalı. Ama, e, gizli gizli açılan yerler de var. E, tabii ki burayı da, e, devamlı gelen insanlar olsun. E, bizim gibi rehber arkadaşlar da yardımıyla burada eğlence yerlerine gidebiliyorsunuz. Ama onun dışında normalde kapalı, e, birçok yer. Açık alan yok. Ama tabii ki gizli gizli açılan yerler var. E, maalesef o yerlerde insanlar eğlencesinden ödün vermemek maksadıyla eğlenmeye devam ediyorlar. E, hava sıcaklığı şu anda Kiev'de yaklaşık sekiz on derecelerde. Çok güzel bir hava vardı geçen hafta. Ama bu hafta, e, hala bir sonbahar havası var. Tabii ki ısırmıyor hava ama, e, maalesef tam bir gezme havası değil. E, çok değişkenlik gösteriyor havalar. Ama önümüzdeki haftadan itibaren havaların ısınacağı söyleniyor ve, e, tabii ki, e, hava sıcaklığının da aynı şekilde yükseleceği, e, söylenmekte. Yani bu bilgileri ufak ufak vermemdeki amaç, İnşallah buraya gelirseniz veya artık biletinizi aldıysanız da bazı şeylere, e, en azından Türkiye'de bazı arkadaşlar öyle yazıyor. Ya Türkiye'de nefes almak bile zor, dışarıda gezmek zor. E siz orada en azından maskesiz dolaşabiliyorsunuz diyorlar. Evet doğru, biz burada maskesiz dolaşabiliyoruz. Sadece alışveriş yapacağınız zaman markettir, işte kafeye gideceğiniz zaman kapılarda veya girişlerde maske takıp giriyorsunuz. Normalde dışarıda herkes maskesiz dolaşıyor. Ee, yani maske takan da var. Çok dikkat etmek maksadıyla tabii ki. Ama yanımda eğer kimse yoksa şu anda, e, ben maske takmamın da bir anlamı yok. Maskesiz dolaşabiliyor insanlar. Dediğim gibi havalar da bir hafta sonrasında güzel olacağı zaman, e, daha çok insanlar zaten dışarıda zaman geçirmeyi seviyor. Bu anlamda tatilinizi pek etkileyeceğini zannetmiyorum arkadaşlar. E, devlet daireleri açık.
E, bankalar açık. E, spor sala-, spor alanları açık. Spor salonları kapalı. Yalnız spor alanları açık. Nasıl açık? E, şöyle söyleyeyim. Ben haftanın üç günü, e, futbol oynamaya devam ediyorum arkadaşlar. Oradan söyleyeyim. E, veteranlar maçımız oluyor haftanın üç günü. E, ve gidip topumuzu oynuyoruz. Duşumuzu alıyoruz. Onda bir sıkıntı yok. E, ulaşım açık. Metro, tramvay, trolleybüs bunlar da açık arkadaşlar. E, yalnız özel bir kart almanız lazım. Kartla giriş çıkış, e, giriş yapabiliyorsunuz ve, e, ulaşıma, e, size engeller kalkıyor eğer bu kartınız varsa. Kartınız yoksa normalde, e, ulaşım da yasak. Belli bir süreye kadar, yani otuz Nisan'a kadar. E, sorulan sorulardan bir tanesi de, e, taksiler çalışıyor mu diye soruyorlar. Tabii ki taksiler çalışıyor. Normalde şahısın kendisine aittir veya şirkete ait olduğu için onda bir kısıtlama yok. Fakat çok daha öncesinde tabii ki her zaman söylediğim üzere Uber ve bunun gibi birçok, e, taksi, e, firmaları çok ucuza götürdükleri dönem içerisinde şu anda alınan kararlardan dolayı biraz fiyatlarında yükselme yaptılar. Atıyorum üç dolara götürüyorsa belli bir noktadan, e, başka bir noktaya şu anda altı yedi dolara götürüyor. Çok da pahalı değil arkadaşlar, buna inanmayın. Sadece havalimanı, e, yolculuklarında, havaalanı yolculuklarında, e, birazcık tabii ki artış var. üç beş dolar. Bunu da bilmenizde fayda var. E, tabii ki bu da, e, yoğunluğun, e, taksilere yönelmesinden dolayı insanlar, e, böyle bir, e, tabii ki konuma girdiler. Ama her zaman böyle devam edecek diye bir şey yok. Bu kısıtlı karantina dönemi bittiği zaman Uber taksileri her zamanki gibi yine, e, u-, uygun fiyatta insanları götürmeye devam edecektir. Ama şu anda bir artış var. E, bunu da bilmenizde fayda var arkadaşlar. E, tabii ki bunun dışında havalar güzel. İşte dediğim gibi bir haftadır hava birazcık serin. on derecelerde. Daha düne kadar, e, eşofmanla dolaşıyorduk dışarıda. Fakat şu anda, e, şöyle göstermek istiyorum. Öyle işte sakin, e, bir hava var. İnsanlar parklarda. Böyle bir durum. Ben de şu anda bulunduğum yerde, e, evimin yakınlarında bulunan parkta gezerken bir tane kafede oturuyorum şu anda. Kahvemi aldım. Biraz önce içtim. E, böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim arkadaşlar. E, tabii ki isteriz ki her şey eskiye dönsün, biraz daha uygun olsun, daha böyle gezilebilecek, hayatı yaşanabilecek bir duruma sokabilelim ama maalesef, e, herkesin işinde aksilikler olduğu gibi benim de işimde bu şekilde, e, bir, e, sıkıntılar yaşanmakta. Ama her şeyin tabii ki hayırlısı, Allah'ın izniyle inşallah daha da iyi günler olacaktır yakın zaman içerisinde. Bu sayının düşmesi tabii ki hepimizin dileği. E, sonuçta, e, biz de burada yaşıyoruz, hayatımızı devam ettiriyoruz. E, hem iş anlamında olsun hem yaşam anlamında olsun. E, çok fazla kısıtlamalar yaşadığımız bir dönemi geçiriyoruz özellikle son iki yıldır. İnşallah bundan sonrasında artık bu kısıtlamaları çok fazla yaşamayız arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Özellikle e, Facebook'ta ve Instagram'da e, Kiev Yol Arkadaşlığı adıyla e, sayfalarım bulunmakta. İşte YouTube'da da kanal kanal YouTube e, kanalda da e, Kiev Yol Arkadaşlığı adıyla kanalım bulunmakta. Abone olmanızı e, tabii ki isterim. Aynı şekilde Facebook'ta ve Instagram'da da abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden sevgiler, saygılar. E, tatile gelecek olan arkadaşlara da e, çok dikkat etmelerini e, diliyorum. Her şeyi iyice araştırsınlar, incelesinler. Gidecekleri yerler hakkında bilgi alsınlar. Ben de elimden geldiğince onlara cevap vermeye, sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca başkent Kiev ve diğer şehirlerinde de rehberlik hizmeti veriyorum arkadaşlar. Eğer bu konuda da benden hizme, e, rehberlik hizmeti almak isterseniz e, bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. E, uygun ücretler karşılığında günlük şehir rehberliği hizmeti veriyorum insanlara. Bu da bilginizde olsun. Şimdilik sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın.